Yeni bir son durumla selamlar. Seçim günü ikinci tur son durumu. Biraderin evine geldik ya şeye. Öğrencik mi, öğrendi mi? Neyse, manzaraya bak, manzaraya. Manzara. Hadi bakalım, son durumumuz başladı. Hadi Allah'a emanet. Aga buralarda ormanda lav taşı dolu lan. Arasan bulamazsın yani bak. Öyle gidiyor yani. Bak. Allah Allah. Bunları bura için mi getirmişler? Yani şura için getireceklerini sanmıyorum ya. Dur bakalım. Doğu bu sana gelsin. Saka.
Ötücü kuşlar serisi.
Ha, ötücü kuşlar serisi.
Güzel ötüyor ha.
Şak şak şak.
Çipet çipet çipet.
Ani ya.
Abi eyvallah.
Merhaba Conconlar. <laughs> Bu ne lan çıplak gibi? Ya tişört giymeyi unuttum. Sıcak diye. Burası da serin. Dışarısı sıcak, burası serin. Ne biçim havalar lan bunlar? Şey aldım, kamera aldım. Bak duya takılan kamera. Sizinle birlikte kutu açılımı yapalım dedim. Ya dünkü şeyi geciktirdik. Biraderim geldi. Öz kardeşim geldi. Onunla muhabbet, sohbet falan filan. İşte hoş geldin, meş gittin. Aa bak duyu alacaktım. İyi ki de almamışım. Duyunu bile vermiş ya. Ya kamera hareketli <coughs> gece görüşlü. Kamera fena ya. Ya bununla kümesin içini izleyeceğim ya ben burada yokken. Çünkü ilerleyen dönemde yurt dışı seyahatlerim başlayacak abi, ben duramam. Yani siz fakirler hani bilmezsiniz böyle şeyleri. Bundan sonra abi kimse hani pahalılık mahalılık diyenin ağzını yüzünü dağıtırım yani. Sikerim ecdadınızı. Beni konuşturmayın. Bundan sonra büyük zamlar bekliyoruz. Yani doların 50-60 lira olmasını bekliyorum ben şahsen. Olsun ya tabii, ne olacak, şahlanıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra pahalılık bilmem ne o bu öyle bir şikayet yok. Her şey çok güzel. Rabbim yar ve yardımcınız olsun yani. Bu işler böyle yani. 20 küsür milyon kişinin gördük <laughs> ne kadar <laughs> ileri zekalı olduklarını. Durum şekil bu.
Ya orada adam diyor bedava ev vereceğim diyor. Bunlar gidiyor 20 sene bunları <laughs> ya böyle bir hakikaten yani burada bir hakikaten yani akıl tutulması ya inanılmaz bir şey yani. Hani inanılmaz. Tarifi mümkün değil yani kelimelerle yani. Ha, içler acısı yani. İçler acısı falan bitmiş yani. Bitmiş, ölmüş yani. Kusura bakmayın. Ben de şimdi öğle yemeğe yemeye gidiyorum. Et yiyeceğim yani. Siz alamayabilirsiniz. Kusura bakmayın yani. Onu da gösterirdim bir ara da yok, size görüntüsü de yok yani. Fakirler. Size görüntüsü de yok yani. Ekrana ekmek banarsınız falan maazallah. Hadi Allah'a emanet. Aa, koyarım boruyu, hiç affetmem. Bundan sonra hep boru sistemleri. Yani. Bakın lan fakirler bak. Bir çokonat. Bir şu çiğ köfte, bir bu. 400 lira. Bak kaç paraymış? 354.90 lira. Siz göremeyeceksiniz bunu bayağı bir. Bir kilo kıyma. Tamam mı canlarım? Böyle videolardan. Hadi bakalım. Hadi böyle devam. Vallahi yağmur yağıyor. Güneş açtı dağlarda bak. Yani işte bekliyorum yağmur iyice dursun da. Ya gerçi çok az yağıyor. Yani havada şu şekilde bulut geçiyor, geçsin gitsin abi ya. Ne bıktırdı be kardeşim, bir aydır yağmur. Hadi bakalım. Açacağım kuşları. Ama şurada su olmuş. Bunlar şimdi suya dadanır, bir şey olur şuna buna. Anlamadım ya. Dur bakayım şunu da alalım atalım ya şöyle. Bu leğeni alabiliriz. Anneciğim. Durum şekil bu. <laughs> Hadi Allah'a emanet. Yeni dişi de yukarıda bak. Arkaya gidiyor. Ya böyle bir şey var mı? Beni bulur zaten ya. Erkeği de yumurtaya kovalıyor. O yüzden kaçtı oraya. Bak. Hayırdır? Bakalım inebilecek mi? Şey turlamaya başladı lan, açık mavi. Kağıt mavi dişi. Güzel güzel. Dur bakalım o inecek mi, bekliyorum. Evet, dut ağacı çok zorluyor inmelerini. Dişi de inemedi. Bir iki tur attı. Arap bir tane uçuyor bizim Arap. Ya hava düzeldi ya. Yani güneş var ya. Sıkıldı hayvanlar artık abi. Bu çok engelliyor ya. Dut çok engelliyor. Ben niye bu tarafını acımadan budamadım ya. Vallahi çok engelliyor. Korkunç engelliyor. Baksana abi. Dur bakalım inecek mi bakalım. İnmezse de amına koyayım yani. <laughs> Bu kadar da açık sözlü olunmaz yani. Hadi Allah'a emanet.
Osman abi doğrama sistemleri. <laughs> Ulan camlar çatladı hep, eski püskü camlar. 3 parçada yaptım şurayı ya. Böyle sonunda hep böyle olur benim şansıma. Yani oldu bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. <laughs> Şu camlarda işte hep patates. Dur atarım sonra, bir tane elmas yedik. Gittim aldım 120 lira ya. Şu lan şu. 10 lira 20 liraydı. Almayanı dövüyor. Almıyordu kimse zaten. Neyse bakalım, dün havai fişekli mişekli Suriyeli, Iraklı kardeşleriniz, Arap kardeşlerinizle kutlama yaptınız. Kazandık diye. Bakalım neyi kazanmışsınız. Göreceğiz bakalım hep birlikte. Hadi bakalım. Hadi bekliyoruz. Hani biz salağız, siz akıllısınız ya. Görelim bakalım. Hadi bakalım. Merhaba sevgili dostlar. Vallahi olayı biraz irdelemek istedim sizinle birlikte. Hem de şu son durumun kotasını doldurayım. Vallahi kardeşler şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Yani bazı şeyler ne yazık ki düzgün gitmiyor ülkemizde ve uzun bir sürede gitmeyecek yani, öyle gözüküyor. Çünkü abi bu yani, hani bu kumaş bu yani, hani yapacak bir şey yok. Ha ben laf sokuyor muyum? Sokuyorum abi. Sokuyorum yani. Niye sokuyorum? Çünkü kardeşim yani bizim milletimizin çoğunda üst zekaya saygı yok abi. Yok yani. Ne yazık ki yok yani. Bunu koymamışlar yani, yok. Yani hani bir şeyi bilmemeyi ayıp zannediyor yani çoğu. Hani tabii çoğu diyorum bak, dikkat ederseniz. Hani saygı duyanlar baş tacı her zaman için. O yüzden abi yapacak bir şey yok yani, bu malzeme bu. Ha, dün bir de yani bu kadar görgüsüzlük falan yani, Suriyelisi, Afganı, Araplar bilmem ne çıkmış kutlama yapıyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya benim ülkemi ne hale getirdiniz ya? Cahilliğinizle ne hale getirdiniz şu güzelim ülkeyi? Yazık be. Vallahi yazık ya. Ya ciddi yazık. Ben kendi beni boş verin abi. Ben tukakayım yani. Beni boş ver. Ya hakikaten gençler için, gelecek nesiller için bok ettiniz yani be. Vallahi bok ettiniz yani. Valla gurur duyun ya eserinizle yani. Daha da bok edeceksiniz, ben eminim yani. Ha benim temennimdir dolar 50 lira, 60 lira, 70 lira olur. Her şeye %1000 zam gelir. Benim temennim bu yani. Ben bunu istiyorum. Hani siz nasıl bu yönetimi istiyorsanız ben de bunu istiyorum yani. Hani değil mi? Demokratik bir ülkedeyiz ya. Size geldi mi demokrasi var. Bize geldi mi de olsun. <laughs> Ha, ama yani şöyle bir şey var. Hani madem siyasi konuşuyoruz, sosyoekonomik, sosyopolitik konuşuyoruz. Yani mesela ben altılı masaya oy verdim, eyvallah. Kemal Kılıçdaroğlu, ya ben CHP'li değildim yani. Hiçbir partiyi tutmuyordum. Ama yani CHP adına bir tavsiyede bulunmak isterim buradan. Kemal Kılıçdaroğlu'nu istifaya davet ediyorum yani ben. Yani etmediğine göre demek ki o da AKP'ye çalışıyor. Yani bunu anlamak için alim olmaya gerek yok yani. Üst zekaya sahip olmaya gerek yok. Yani ya bilmiyorum falan yani. Ne demek bilmiyorsun? Görmüyor musun yani? Yani birkaç puanla kaybetmeyi başarı <laughs> zannetti ya adam. Ve yani hiç üzülme yok, darılma yok, kırılma yok. Ya ben yok abi ya, ben istemiyorum ya. Ve yani bitti benim ümidim, zaten yoktu benim. 25 senedir yoktu ümidim yani. Ve bu günleri, ha bu bir başarı mı, bir özellik mi bilmiyorum yani. Övünmek için kesinlikle kullanmıyorum. Ha ben 25 sene önce 30, tabii 25-30 demeyelim lan, daha 40 yaşındayım. 30 demeyelim de 25 sene önce 24, 23, yani 23-25 sene arası önce ben bu günleri görüyordum ya. Hani bu iyi bir özellikse vallahi görüyordum, billahi görüyordum yani. Yani bu kadar olmaz ya. Vallahi bu kadar olmaz ya. Hani bu kadar olmaz. Kendimle gurur da duymuyorum yani bu konuda. Ama görüyordum yani. Hakikaten görüyordum. Bu neyden geliyor? Bunu da tespit ettim, sentezledim kendi beynimin el verdiğince, kendi zekamın. Bu şeyden geliyor abi. Bizim millette aslında din, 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 ondan kork, bundan kork falan filan. Bunlar tabii var. Bunlar paket zaten var. İşte bunları bir kenarda yani paket olarak tutuyoruz. Bunlar var. Şeyden geliyor ya. Aa bu o görüşten. Ya bak boş ver ya. Ya olsun ya. Sana ne? Sen kendi işine bak. La oğlum ya ne demek bu ya? Ya sen işine bak. Sen kendi hayatına bak. E lan ben bakıyorum zaten yani. Yani köşeye sıkıştı mı sen kendi işine bak. Sana ne? Ya böyle bir şey. Bunu diye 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 bugünlere geldik. Şimdi dur, daha piyasalar hareketlenecek. Her şey çok güzelleşecek. Göreceğim ben o havai fişek atanları. Alabilecek misiniz bakalım o havai fişekleri bir daha? <laughs> Ben abi yok, kusura bakmayın, ben dalgamı geçerim. Kimse kusura bakmasın. Ben dalgamı geçe makaramı yaparım. Yani ben ironimi yaparım. İroni yapmak suç değil. Yani hakaret etmem. Hakareti kendi içinde edersin veya etmezsin. Yani edersen de ceza, yani Silivri soğuk hesabı yapıyorlar ya. Hakaret etmem.
Ya ama ironi yaparım, makara yaparım, gırgır şamata yaparım. Ha, küçük düşürücü, belden aşağı küçük düşürücü yapmam yani. Ama kimse kusura bakmasın. Yani bugünkü yaptığım gibi kıyma 354 lira gördünüz, 355 lira. Üzgünüm. Yemeyin kardeşim. Yeme ya, Allah Allah. Bana ne? Yani durum şekil bu. Seviyorum sizleri dinlediğiniz için. Eğer buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. <laughs> Dinlemediyseniz de sizin ben. <laughs> Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Şaka şaka. Hadi eyvallah.